Quadruped robotumuzun eklem pinlerini, robot alt gövdesini, robot üst gövdesini tasarlamıştık. Şimdi bu gövdeye bağlı olan ayaklarımızı tasarlayacağız. Ayak parçalarımızı tasarlayacağız. Bu ayak parçalarımızın ilk parçası olan gövdeye bağlanan görseldeki çizimi gerçekleştireceğiz. Çizim ölçülerini önceden çıkartmıştım. Şu kısım tam ortada olacak şekilde bunu çizeceğiz. Şurası yirmi altı milimetre, burası on yedi buçuk milimetre, otuz beş milimetre boylarında. Şimdi yeni bir sketch oluşturuyorum. Yeni sketch için Create Sketch'e tıkladım. Çizimimi taban düzleminde yapacağım. Line komutunu aktif yapmak için L tuşuna bastım ve buraya tıkladım. Yukarıya doğru yirmi altı milimetre bir ölçü belirliyorum. yirmi altı yazdım. Enter'a bastım. Daha sonra aşağı doğru on yedi buçuk milimetre bir ölçü belirleyeceğim. Bunun için klavyeden L tuşuna basarak çizgi komutumu aktif yaptım. Buraya tıkladım. Aşağı doğru on yedi virgül beş yazdım. Enter'a bastım. Şuradan itibaren devam ediyorum. L tuşuna basarak çizgimi aktif yaptım. Buraya tıkladım. Bu tarafa doğru dört milimetre çizdim. Yine L tuşuna basarak tekrar çizgi komutumu aktif yaptım. Buraya tıkladım. Aşağı doğru yirmi üç virgül beş yazdım. Enter'a bastım. Tekrar line komutunu aktif yapmak için klavyeden L tuşuna bastım. Tıkladım buraya. Sağa doğru yirmi yedi milimetre. Enter. Yine line komutunu aktif yaptım. Yukarıya doğru bir hiza alacağım. Yani ölçü girmeden buradaki hizayı belirleyerek çizimimi gerçekleştireceğim. Yakınlaşıyorum şekilde. Bakın buradan bir hiza alıyorum. Mavi bir çizgi görünmekte. Buranın tam hizasındayız demektir bu mavi çizgi. Ve buraya bir kez tıkladım. Sağa doğru dört milimetre çizeceğim. Fareyle tıkladığımızda çizgi komutundan çıkmıyor. Enter'a bastığımızda ise çizgi komutunu sonlandırmakta. Yine bu, bu tarafa doğru dört milimetre şöyle tıkladım. Yine aşağı doğru şu hizaya kadar ineceğim. Bu hizaya kadar inmek için buraya bir kez tıkladım. Yine aşağı doğru bu hizaya kadar ineceğim. Hizayı bulabilmek için faremi hareket ettiriyorum. Burada mavi bir çizgi çıktı. Buraya tıkladım. Yine aynı şekilde şurayı birleştireceğim. Burayı birleştirdim. Buranın ortasında tabii bir alanımız var. Burayı da çizelim. Öncelikle şu ortadaki çizgimi bir çizmek istiyorum. Buraya tıkladım. Buraya da tıkladım. Ortadaki çizgimi de çizdim. Öncelikle bunun için ben bir yardımcı çizgi çizeceğim. İşimi kolaylaştırabilmek için. Yardımcı çizgiyi tam ortayı bölmek için yapacağım şu şekilde. Şuradan itibaren. Bunun için yardımcı çizgi tipine geçiyorum. Line komutum hala aktif. Aktif değilse klavyeden L tuşuna basabilirsiniz. Buranın tam orta noktasını yakalamaya çalışıyorum. Tam orta noktasını buldum. Yani midpoint işareti görünmekte. Bu durumdayken buraya bir kez tıkladım. Aşağı doğru bir kez tıkladım. Tam orta noktasını buldum. Bulduktan sonra bu çizgiyi kullanarak sağa doğru ve sola doğru çoğaltacağım. Yine şuradan itibaren bir milimetrelik bir çizgi çizmem gerekiyor. Offset ile burayı çoğaltmaya çalışacağım. Bunun için offset komutunu çalıştırıyorum. O harfine bastım ve şuraya bir kez tıkladım. Aşağı doğru bir milimetrelik bir çizim gerçekleştireceğim. Çizgi tipim yardım çizgi olarak görünüyor. Buradaki normal çizgi olarak çizeceğiz. Onun için normal çizgiye çevirdim ve buradayken bir milimetre görünüyorken Enter tuşuna bastım. Ve burada bir milimetrelik çizgimi oluşturdum. Şimdi bu çizgiyi de yirmi üç buçuğun yarısı kadar sağa sola atmam gerekiyor. Bunun için offset komutunu çalıştırıyorum. Bu çizgime tıkladım. yirmi üç virgül beş bölü iki yazdım. Bu tarafa bir tane. Yine aynı şekilde diğer tarafa da yapacağız. Yine offset komutunu aktif yapmak için klavyeden O tuşuna bastım. Buraya tıkladım. Bu sefer eksi yirmi üç virgül beş bölü iki yazıyorum. Enter'a bastım. Bu çizgilerimi oluşturdum. Aslında şurası oluştu, üst kenar. Tekrar offset komutunu kullanmak için O tuşuna bastım. Buraya tıkladım. Bakalım bunu offsetleyebilecek miyiz? Bunu offsetleyemiyoruz. Sebebi şu. Bundan offsetlediğimiz için bu onun kopyası. Bunu buradan çözmek gerekiyor. Onun yerine o zaman buradakini yapacağım. on üç değil de on dört milimetre aşağıya offsetleyeceğim. Bunun için on dört yazıyorum. Evet, on dört milimetre aşağıya offsetledim. Şimdi bazı kısımları trimleyeceğiz. Yani sileceğiz. Bunun için trim komutunu aktif yapmak istiyorum. Bunun için T tuşuna bastım. T tuşuna basarak trim komutuyla silinecek kısımları tek tek şu şekilde siliyorum. Buraları silerek oradaki şekli oluşturmaya çalışıyorum. Şurayı da siliyoruz. Buradaki şeklimi oluşturdum. Tabii ki burası full constraint olmadı çünkü kenarları olan ölçüleri belirtmemiz gerekiyor. Şimdi E S C tuşuna basarak trim komutundan çıkıyorum. Full constraint olması için ölçülerimi belirteceğim. Bunun için dimension yani ölçü komutunu aktif yapacağım. Klavyeden D tuşuna basıyorum. Buraya tıkladım, buraya tıkladım. Buranın beş virgül yetmiş beş olduğunu görünüyor. Yine aynı şekilde buraya tıkladım, buraya tıkladım. Burası da beş virgül yetmiş beş görünüyor. Bakın bunlar full constraint oldu. Ölçüleri tamam. Buraya tıklıyorum, buraya tıklıyorum. Burayı bir milimetre olarak gösterdim. Burası full constraint oldu. Bu çizgiye tıklıyorum. Bu çizgiye tıklıyorum. Buraya bir kez tıklayıp klavyeden Enter tuşuna basıyorum. Burası da full constraint oldu. Şuradaki kısmımız var. Burayı yapacağız. Burayı yapabilmek için şu kenardan itibaren bir milimetre içeriden başladığını görüyorum burada. Bakalım bir milimetre. Fakat ben bunu bir milimetre değil sıfır nokta beş milimetre yapacağım. Çünkü kullanacağım servo motora göre değişiyor. Bazı servo motorlarda bir milimetre, bazılarında sıfır nokta beş. Şu anda elimde sıfır nokta beş milimetreye göre hizalama yapabileceğim bir servo motoru var. Onun için bir milimetre yerine burayı sıfır nokta beş milimetre yapacağım. Ona göre ölçülendireceğim. Bunun için yardımcı çizgilere ihtiyacınız var. Buradan itibaren sıfır nokta beş milimetrelik bir yardımcı çizgi oluşturmak istiyorum. Bunun için yardımcı çizgi tipine geçiyorum. Klavyeden L tuşuna basıyorum. L tuşuna bastıktan sonra buraya tıkladım. Sağa doğru sıfır virgül beş yazıyorum. Bu yardımcı çizgi diğer çizginin üzerinde kaldığı için daha sonradan silmekte fayda var. Çünkü çeşitli extrude ve üç boyutlu tasarımlarda bu çizgi karışabiliyor. Şimdilik çizdik, daha sonra sileceğiz. sıfır virgül beş dedim, Enter'a bastım. Oradaki yardım çizgim burada. Buradan itibaren yukarıya doğru çizgilerimi çizeceğim. Yardımcı çizgi modundan çıkıyorum. Line tuşuna basıyorum. Buradan yukarıya bir çizgi çiziyorum. Evet, bunu çizdikten sonra bunu sağ tarafa çoğaltacağım. Offset komutunu çalıştırıyorum. Offset komutunu çalıştıktan sonra buraya tıkladım. Sağa doğru on iki milimetre çoğaltıyorum. Bu şekilde çoğalttıktan sonra şuradaki yardım çizgimi de silmek istiyorum. Buraya olabildiğince yaklaşıyorum. Yardım çizgiyi yakalamaya çalışıyorum. Şu an çizginin tamamını yakalıyor. Ben sadece yardım çizgiyi yakalamak istiyorum. Şu yukarıdan doğru gelip bir kez tıkladığımda sadece yardım çizgiyi seçti. Klavyeden silme tuşu olan delete tuşuna basıyorum. Delete'e bastım ve sildim. Bunu sildikten sonra tabii ki buradaki sıfır virgül beş ölçüsü o yardım çizgiye aitti. Bunu da siliyorum.
Bunu sildikten sonra buradaki çizgimin buraya olan mesafesini tekrar vermem gerekiyor. Bunun için klavyeden D tuşuna basıyorum. Yani ölçülendirme komutu olan Dimension'a basmış oldum. Önce bu çizgiye tıklıyorum. Daha sonra da bu çizgiye tıklayıp buradaki ölçümü belirtiyorum. Şöyle yapalım. sıfır virgül beş diyor. Enter'a bastım ve full constraint olduğunu görebilirsiniz. E S C tuşuna basarak şuradaki ölçüyü de biraz aşağıya alıyorum. Aşağıda dursun ve buralara vida deliklerimi oluşturacağım. Bunun için yardım çizgi moduna geçip yardım çizgileri açacağım. Yardım çizgi tipine geçtim. Line komutunu çalıştırıyorum. Klavyeden L tuşuna bastım ve bu çizginin üzerine şöyle biraz hareket ediyorum. Hareket ettiğimde tam orta noktayı yakaladığını görüyorum. Çünkü midpoint simgesi yani üçgen işareti geldi. Buraya bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra sağa doğru üç birim bir çizgi çiziyorum. Yine line komutunu tekrar aktif yapmak için klavyeden L tuşuna basıyorum. L tuşuna bastım. Yine burada hareket ediyorum. Evet, midpoint işareti göründü. Buraya bir kez tıkladım. Sola doğru üç birim yazdım ve klavyeden Enter tuşuna bastım. Buradaki vida deliklerini oluşturmak için CIRCLE komutunu çalıştıracağım. Bunun klavye kısa yolu C. Klavyeden C tuşuna basıyorum. Tıkladım ve bunun çap bilgisini gireceğiz. Ama şu anda yardım çizgi görünümünde. Yardım çizgi görünümünden çıkmak için line tipe geliyorum ve buraya tıklıyorum. Ve normal çizgi görünümüne geçtim. Ve buradaki vida deliklerinin çapı bir virgül yetmiş beş olarak görünüyor. Buraya bir virgül yetmiş beş yazdım. Yine aynı şekilde CIRCLE komutunu çalıştırmak için C'ye basıyorum. Buraya da tıkladım. Burası da bir virgül yetmiş beş olarak görünüyor. Burayı da bu şekilde oluşturdum. Şuradaki çizgi aslında orada yok. Bakalım ne durumda? Evet, o çizgi orada görünmüyor. O zaman buradaki çizgimi de sileceğim. Yani trimleyeceğim. Bunu da trim komutuyla yapıyoruz. Klavye kısa yoluna baktığımızda bakın üstüne geldim. T harfi olduğu görünüyor. Klavyeden T harfine bastım. Buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Yine buraya tıklıyorum. Yine buraya tıklıyorum ve buraya da tıklıyorum. Evet, bunların hepsini silmiş oldum. Şimdi dairelerimizin ölçülerini, kenarları olan ölçülerini vermediğimiz için full constraint olarak görünmüyor. Bunun için ölçüleri verelim. D tuşuna basarak dimension komutunu verdim. Şimdi dairemin merkezden bu kenara olan uzaklığı bir virgül yetmiş beş görünüyor. Enter'a bastım. Yine bu dairemin de merkezden bu kenara olan uzaklığını veriyorum. bir virgül yetmiş beş olarak görünüyor. Bunları bu şekilde full constraint olarak yaptık. Bunu da tamam. Şimdi buradaki vida deliklerini çizeceğiz. Burada merkezde bir yardım çizgim var. Bundan faydalanarak bunu yapabilirim. Ki vida deliği arasındaki mesafe yirmi yedi buçuk olduğunu görebiliyorum. Şu anda dimension komutu aktif görünüyor. E S C tuşuna basarak iptal ettim. Offset ile buradaki çizgiyi çoğaltarak bu vida deliklerini oluşturmaya çalışacağım. Offset komutuyla yardımcı çizgimi çoğaltıyorum. Üzerine tıkladım. Şu anda yardım çizgi de düz çizgi olarak görünüyor. Yardım çizgi tipine geçiriyorum. yirmi yedi buçuk bölü iki yazıyorum. Enter dedim. Aynı şekilde bu tarafa da yapacağım. Tekrar offset komutunu çalıştırdım. Çizgime tıkladım. Eksi yirmi yedi virgül beş bölü iki yazdım.
Bunu da bu tarafa çoğalt. Buranın tam ortası değil de şuranın tam ortasını bulmamız gerekiyor. Buranın tam ortasını bulabilmek için de şunu yapacağız. Yine line komutuyla buranın tam ortasını çizgi çizmeye çalışacağız. Line komutunu çalıştırdım. Klavyeden L tuşuna bastım ve tam ortasını bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum burası. Buraya bir kez tıkladım. Evet, buraya da tıkladım. Tıkladıktan sonra şunu yapacağım. Bunları bir miktar şöyle rastgele uzatıyorum. Burayı uzattım. E S C'ye bastım. Line komutundan çıkıp tekrar line komutunu aktif yapmak için L tuşuna bastım. Buraya da şöyle uzatıyorum. E S C tuşuna basarak buradaki daire çizeceğim noktaları belirlemiş oldum. Buralara vida deliklerini oluşturmak için CIRCLE komutunu çalıştıracağım. Bunun için normal çizgi tipine geçiyorum. Circle'a geçmek için klavyeden C tuşuna bastım. C tuşuna bastıktan sonra bu kesişim noktasını yakalamaya çalışıyorum. Evet, buraya olabildiğince yakınlaştım ve buraya bir kez tıkladım. Ve buraya iki yazarak dairemi oluşturuyorum. Yine diğer tarafa gideceğim. Faremin orta tekeri uzaklaşıp yakınlaşıyorum. Daire komutunu çalıştırmak için klavyeden C'ye bastım. Tam kesişim noktasını yakalamaya çalışıyorum. Farklı bir noktaya yakalayabiliyor. Onun için tam kesişim noktasına geldim. Buraya bir kez tıkladım. Kesişim noktası çarpı olarak gösterilmekte bize. iki yazdım. Enter'a bastım. Buradaki vida deliklerimi de iki milimetre yani metrik iki vidaya göre oluşturmuş oldum. Burada da mavi olan yer var. Bunun buraya olan mesafesini belirtmediğimiz için bu mavi olarak görünüyor. Bunu da belirtelim. Klavyeden D tuşuna basıyorum. Buraya tıkladım ve bu çizginin üzerine tıkladım ve bu, bu tarafa ölçü veriyorum. Enter. Ve orası da full constraint oldu. Tamamı şu anda full constraint oldu. Şimdi bunu üç boyutlu çizime geçireceğiz. Bunun için Finish Sketch'e tıklıyorum. Finish Sketch'e tıkladığımda şeklimiz bu şekilde görünmekte. Bunu üç boyutlu şekilde görebilmek için buradaki üç boyut küpünün Home düğmesine tıklıyorum. Şimdi yükseklikle ilgili ölçülere bakalım. Şurada görünüyor on iki. Şuranın yüksekliği on iki, buranınki dört buçuk, şuranınki de on bir yetmiş beş. Toplamı da on altı yirmi beş. Burayı yükselteceğiz. Bunun için de Extrude komutunu kullanıyoruz. Extrude komutumuzu aktif yapmak için klavyeden E tuşuna basabilirsiniz veya buradaki düğmeye tıklayabilirsiniz. Klavyeden E tuşuna bastım. Buraya tıklıyorum, buraya tıklıyorum ve buraların yüksekliğini artıracağım. Buranın yüksekliği on iki birim. Şuralara özellikle dokunmadım. Burayı daha sonradan yapacağım. Hatta buraya da yapabiliriz. Önemli değil. Buraya da tıklıyorum. on iki birim olarak yukarıya yükselteceğim. Evet, on iki yazdım. Yukarıya kadar yükselttim. Enter. Şuralar ise dört buçuk olarak görünüyor. Fakat sketch'imi buraya üç boyutlu yaptıktan sonra Fusion üç yüz altmış bittiğini düşünerek gizledi. Şimdi sketch'e geliyorum. Sketch'in buradaki küçük üçgenine tıklayıp buradaki sketch'imi açıyorum tekrar. Şurayı da dört buçuk olarak yükselteceğim. Ve extrude komutunu çalıştırmak için klavyeden E tuşuna basıyorum. Buraya tıkladım. Oradaki değerimiz dört virgül beş olarak görünmekte. dört buçuk yazdım. Enter'a bastım. Burayı da yükseltmiş olduk. Buraya kadar yaptıktan sonra şuradan itibaren bir miktar daha yüksekliğimiz var. Toplam on altı virgül yirmi beş görünüyor oradaki ölçüde. Buradaki yüksekliğimiz, ölçümüze bakacak olursak şuranın yüksekliği, tabandan olan yüksekliği kimi servo motorda on altı, kimisinde on altı buçuk, kimisinde on altı yirmi beş tutabiliyor. Biz şimdilik şöyle yapacağım. on altı buçuk olarak burayı çizeceğim.
Bunun bir zararı yok. Daha sonradan servo motorlarımızı satın aldığımızda kullanırken onları ölçerek tekrar o yüksekliği düşürmemiz gerekiyor. Buradan on altı buçukluk bir yükseklik elde etmek istiyorsak şuradan itibaren yükselteceğiz. Fakat sketch'imiz aşağıda kaldı ve bunu seçemiyoruz tam olarak şu anda. Seçebilmek için body's gövdeyi gizlememiz gerekiyor. Yani body'miz de burada. Bakın buraya tıkladığımız zaman body'miz. Bunun gözüne tıkladığımız zaman da body'miz şu anda gizlenmiş oldu. Sonra boş bir noktaya tıklıyorum ve extrude komutunu aktif yapıyorum. E harfine bastım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladıktan sonra body'mi tekrar görünür hale getiriyorum. Bakın sketch'imi seçtikten sonra body'yi tekrar görünür hale getirdim. Değerimi on altı buçuk yapacağım. on altı virgül beş yaptım. on altı virgül beş yaptıktan sonra burada şu anda kesiyor burayı bu. Kesmemesi için şuradan cut'ı join'e çeviriyoruz. Çevirdikten sonra OK'ye basıyorum ve çizimimi oluşturdum. Klavyeden Shift tuşunu basılı tutarak, farenin de orta tekerini basılı tutarak görüntünüzü çevirebilirsiniz. Şu şekilde hareket ettiriyorum. Bunu buradaki küpü de hareket ettirerek yapabilirsiniz. Şimdi kenarlarını yani köşelerini yuvarlatacağız. Bu yuvarlatma değerleri nelerdir? Buna bakalım. Bu köşede dört milimetrelik bir yuvarlatma var. Şu köşede dört milimetrelik var. Yine şu yuvarlağımızı da fillet komutuyla yapacağız. Yani yuvarlatmayla yapacağız. Yani burası için herhangi bir daire çizmedik. Bu da altı milimetre olarak görünmekte. Önce köşeleri yapalım. Köşeleri yapmak için fillet komutunu çalıştırıyorum. F tuşuna basarak fillet komutunu aktif yaptım. Yani fillet komutumuz da burada. F klavye kısa yolu. Bunu aktif yaptıktan sonra hangi köşeleri yuvarlatacaksak o köşelere tıklıyorum. Bu köşeye tıkladım. Bu köşeye tıkladım. Şu iç köşeler var. Bunun için şuradaki küpümü kullanacağım. Buraya tıkladım. Çevirmek için yine buradaki küpü kullanıyorum. Bunu klavyeden Shift tuşunu basılı tutarak farenin orta tekeriyle de yapabilirsiniz. Evet, bu dört köşeyi seçtikten sonra benden bir değer girmemi istiyor. Bu değerimiz de dört olarak görünüyordu orada. dört yazıyorum. Evet, dört yazdıktan sonra tabii şurada küçük bir hesap hatası yaptık. Hesap hatamız şuydu. Şuradaki yüksekliği en son verecektik. E, bu yüksekliği en son vereceğimiz için fillet komutunu şimdilik uygulamayıp hemen geri alıyorum. Yani iptal ediyorum ve oradaki yüksekliği en son şuradaki, bakın burada yaptığımız her türlü extrude'un geri dönüşünü yapabiliyoruz. Mesela en son yaptığımız extrude hangisiydi? Bakın geri çektim burayı. Burasıydı. Bu extrude'u vermemiş olmamız gerekiyordu. O zaman şunu yapacağız. En son yaptığım extrude'u buradan siliyorum. Bunu sildikten sonra fillet komutunu bundan sonra vereceğim. Yani köşeleri yuvarlatacağız. Bunun için F tuşuna basıyorum. Buraya tıkladım. Burada küpü kullanarak çeviriyorum. Buraya tıkladım. Yine küpümü kullanarak çeviriyorum şu şekilde. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım ve dört yazıyorum. dört yazdığımda yuvarlatmalarımız buralar için tamam. Okey dedik. Şimdi buradaki yüksekliği tabandan itibaren şimdi vereceğiz. Yani extrude komutumuzu çalıştıracağız. Bunun için klavyeden E tuşuna basıyorum. Gövdeyi gizleyip sketch'e ulaşmam gerekiyor. Sketch gövdenin altında kaldı. Sketch çizimime ulaşabilmek için gövdeyi gizliyorum. Extrude komutu aktif şu anda. Buraya bir kez tıklıyorum. Daha sonra gövdemi tekrar görünür hale getiriyorum. Buraya on altı Virgül beş yazdım. Bu kullanacağınız servo motorun yüksekliğine bağlı olarak değişecek. Şu anda tabii ki kesme yapıyor. Kesme yapmasını istemiyoruz. Yani bu gövdeye birleşsin istiyoruz. Buradaki operasyonu, buradaki operasyonu cut'tan join'e çeviriyorum ve OK diyorum. Bunu da yaptıktan sonra şimdi şu köşelerin yuvarlatması kaldı. Buraları yuvarlatacağız. Fillet komutuyla bunu yapalım. Şurayı önce bir gözlemleyelim. Bakın bu kenarı artık kıvırmadı. Burayı sonradan yaptığımız için bu kenarın kıvrık olmasını istemiyorduk biz. Şimdi bu köşelerimizi de yuvarlatalım. Yine fillet komutuyla bunu yapacağız. Buralar altı milimetre çapındaydı. Fillet komutu için F'ye basıyorum. Bu köşeye tıklıyorum. Daha sonra bu köşeye tıklıyorum. Faremin orta tekeriyle çizimimi şöyle hareket ettiriyorum. Bu köşeye tıklıyorum. Bu köşeye tıklıyorum. Ve tıkladıktan sonra değerimi yazıyorum. altı yazıyorum. altı dediğimde bakın burayı tam olarak yuvarlattı. OK diyor. Bu şeklimizde çizimimize baktığımızda şurada servo motorun gireceği bir e, girinti var. Bu girintiye baktığımızda da bunun değeri nedir? Şuradan görebiliyorum. bir buçuk milimetre. Kesikli çizgilerle gösteriyor bunu üstten baktığımızda. Burada da kesik çizgilerle gösteriyor. Bu kenarları da yuvarlatabiliriz. Fakat bunu en sona bırakacağım. Servo motorun servo kolu için girinti yapacağız. Bu tarafa değil de şu çıkıntı olan taraftaki şu yüzeye yapacağız. Yine buradaki küpü kullanarak çevirebiliriz. Şimdi bu yüzeye çizim yapabilmek için bir plane oluşturacağız. Construct menüsündeki Offset Plane'i tıklayarak bu yüzeyde çizim yapmak istiyorum. Bu yüzeye tıkladığım zaman buraya bir plane oluşturacak. Buraya tıkladım bir kez. Gördüğünüz gibi plane oluşturdu. Bu plane'i OK diyerek oluşturuyorum. Ve şimdi buraya çizim yapabilmek için Create Sketch'e tıklıyorum. Create Sketch dedikten sonra bakın aşağıdaki üçlü plane'e değil de yeni oluşturduğumuz plane üzerine çizimimizi yapabilmek istiyorsak buraya tık. Buraya tıkladığımızda bu yüzeyi benim için çizim yapmak üzere konumlandırdı. İkinci bir sketch oluştu aslında. Burada bir çizim sketch'i, yani iki boyutlu çizim sayfamız oluştu. Bu dairemizin, yani şuranın tam ortasını bulabilmemiz gerekiyor. Bunu bulabilmek için de Project komutundan faydalanacağız. Bu da Create menüsünde Project Include menüsü altında Project P harfine basarak da bu komutu aktif yapabilirsiniz. Ben şimdi klavyeden P harfine basıyorum. P harfine bastıktan sonra bana neresi için yapacağımı söylüyor. Şimdi bu yüzey için yapacağım için direkt bu yüzeye tıklayabiliriz veya tüm üç boyutlu katı modelin bir iz düşümünü oluşturmak için üç boyutlu katı modelin hepsini seçebiliriz. Bunun için de bu Bodies'e tıklıyoruz veya yüzey için yapmak istiyorsak buraya tıklıyoruz. Buradayken yüzey için yapmak istiyorum anlamındadır. Bu yüzeyi seçtim. Şöyle tıkladım. Sadece bu yüzeye bu çizimi gerçekleştireceğim ve OK'ye basıyorum. Şimdi bu yüzeyin bir iz düşümü oluşturuldu. Bir, bu iz düşümde aslında bir çizgiler oluşturuldu. Bunlar işte mor renkte, biraz pembemsi bir renkte ve bu yuvarlağın ortasını görebiliyorum şu anda. Şimdi bu noktayı kullanarak buraya daireler çizeceğim. Buradaki servo motorun gireceği yer ve servo kolunun montajının yapılacağı kısım burası. Burada çeşitli ölçüler var. En dıştaki zaten altı milimetre çapında bir yarım yaydı. Bunu biz zaten oluşturduk fillet komutuyla. Şimdi içindeki dairelere bakalım. Bir tanesi üç virgül yetmiş beş, bir diğeri de altı milimetre. altı milimetre aynı zamanda karşı tarafta da var aynı delikten. Yani şöyle bakacak olursak, şimdi sağa doğru hareket edecek olursak şöyle gördüğü üzere karşı tarafta da var. Yani burada da var. Yani buradaki şekli oluşturacağız. Şuradaki kısımda gördüğüm kadarıyla ne kadar?
iki milimetrelik bir yuvarlak oluşturacağız. Bunun mesafesi ne kadar? Çemberler arasındaki ya da merkezler arasındaki mesafe on altı milimetre. Şimdi bunu yapalım. Öncelikle buraya üç virgül yetmiş beş ve altı milimetre çaplarında daireler oluşturacağım. Bunun için CIRCLE komutunu aktif yapıyorum. C tuşuna basıyorum. CIRCLE komutu aktif, yani daire komutumuz aktif. Buraya geldiğimde gördüğü üzere yakalayabiliyor. Bir kez tıkladım buraya. Daha sonra yedi buçuk milimetre çapında, yedi virgül beş çapında bir daire. Yine bunun merkezinde altı milimetre çapında bir daire daha oluşturacağız. Bunun için tekrar C tuşuna basıyorum. Tıkladım. Buraya da altı milimetre çapında bir daire. altı yazdım. Enter'a bastım. Her komutu sonlandırmak için en sonunda Enter tuşuna basıyoruz. Bunu buradan da gözlemleyebilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra diğer bir çember çizeceğiz buraya. iki milimetre yarı çapında olan bir çember. Yani dört milimetre çapında bir çember. Bunun da mesafesi on altı milimetre olarak görünüyor. Bunun için de merkezden itibaren bir yardımcı çizgi kullanacağım. Yardımcı çizgi tipine geçiyorum. LİNE komutunu aktif yapmak için L tuşuna basıyorum. Buraya tıklıyorum. Daha sonra sağa doğru hareket ediyorum. Buraya da on altı yazıyorum. on altı yazdıktan sonra Enter tuşuna bastım ve yardım çizgim oluştu. Şimdi buraya dört milimetre çapında bir daire çiziyorum. CIRCLE komutu için C'ye basıyorum. Bir kez buraya tıklıyorum ve dört milimetre çapında bir daire. Bunu da yardım çizgi olmaktan kurtarmam gerekiyor. Buraya basarak kurtardım ve Enter tuşuna basıyorum. Ve bunları oluşturdum. Ve bunlar buradayken şuralardan bu çemberlere teğet çizgiler çizeceğim. Teğet çizgiler çizmek için de LİNE komutunu aktif yapıyorum. Merkezden itibaren şöyle hizalama alıyorum ki tam şu noktayı yakalayayım. Buraya tıkladım. Daha sonra da geliyorum. Burada bakın teğet işareti çıkıyor. Buraya tıkladım. Burası teğet oldu ama şurası teğet olmadı. Önemli değil. Daha sonra bunu teğet haline getirebileceğiz. Yine aynı çizgiden bu tarafa da yapacağım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Yani şu merkezlerin hizasında olacak şekilde yaptım. Buraları teğet yaptı ama şuralar teğet olmadı. Önemli değil. E S C tuşuna basarak bu çizgileri şu çembere teğet yapmak istiyorum. Bunu yaparken tabii ki çemberlerde bir kayma olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Şimdi bunu yapalım. Teğet komutumuz burada. Tangent komutu. Buna bastım. Bu daireme tıklıyorum. Bu çizgiye tıklıyorum. Şu anda bunu teğet yaptı. Çemberde bir kayma olmamıştır zannediyorsam. Evet, olmadı. Olsaydı şuradaki değer değişirdi. Yine bu daireme tıklıyorum. Buradaki çizgime tıklıyorum. Çizgilerim şu anda teğet oldu. Hem buraya teğet hem de buraya teğet. Bunlar oluştuktan sonra E S C tuşuna basıyorum ve iki boyutlu çizimin burası için bitti. Finish Sketch diyerek buralara bir buçuk milimetre içeriye doğru girinti yapacağım. Bu bir buçuk milimetre girinti bizim servo kolumuzun gireceği yer. Bunun için şuradan aynı zamanda üç boyutlu olarak görünmek için Home tuşuna basıyorum. Tabi diğer tarafı çevirdi. Home tuşuna bastıktan sonra şöyle çeviriyorum. Orayı görebilmek için çevirdim. Ve Extrude komutuyla içeriye doğru girinti oluşturacağım. Klavyeden E tuşuna basıyorum. E tuşuna bastıktan sonra nereleri içeriye bir buçuk milimetre yapacaksam oralara tıklıyorum. Bir tanesi burası, bir diğeri burası, bir de şu dıştaki kısım. Ortaya dokunmayacağım çünkü oradan bir delik açacağım ben. Bu kısımları yaptım. Şimdi içeriye doğru bir buçuk milimetre yapmam gerekiyor. Eksi bir virgül beş yazıyorum. Ve cut seçeneğini seçili değilse cut'a getirmeniz gerekiyor burayı. Ve içeriye doğru keseceğim. Enter'a bastım. Evet, burayı yaptı. Şimdi sıra geldi buradan karşı tarafa delik oluşturmaya. Servo motorumuzun ve eklem pininin gireceği kısımlar bunlar. Yani buraya baktık. Şöyle de bakabilirsiniz. Bu deliği oluşturacağım.
Bunu oluşturmak için de çizim alanıma tekrar geri dönüyorum ve çizim alanındayım şu an. Extrude komutuna basıyorum ve buraya bir kez tıklıyorum. Tıkladıktan sonra rastgele bir şekilde, yani ölçüsüz bir şekilde buradan delik açacağım. Delik açmak için bunu şöyle sağa doğru sürüklüyorum. Şuranın cut olduğunu, cut'a dönüştüğünü görebilirsiniz. Eğer dönüşmüyorsa burayı cut'a çevirmemiz gerekiyor. Klavyeden Enter tuşuna basıyorum ve buradaki deliğimiz de oluştu. Kenar yuvarlatmalarımız kaldı ve bundan sonra parçamızın çizimi tamamlanmış olacak. Kenar yuvarlatmalarımız için de yine fillet komutunu kullanacağız. Klavyeden F tuşuna basıyorum. Bu kenara tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Başka nerede var kenar yuvarlatmamız? Burada var. Burada var. Başka yerde var mı? Çizimime bakıp görebilirim. Şu kenarlarda var. Burada yok. Evet, şu kısımlarda var. bir milimetre olarak vereceğim. bir diyorum. bir dediğimde kenarların bu şekilde yuvarlatıldığını görebilirsiniz. Ve Enter tuşuna basıyorum. Sketch'imi kapatarak katı modelimi sadece görmek istiyorum. Ve şu şekilde gözlemliyorum. Şurayı mesela unutmuşuz. Burayı da tekrar yapabiliriz. Burayı da yapabilmek için şöyle bir şey yapabiliriz. En son kullandığımız fillet komutunu tekrar aktif edebiliyoruz. Bunun için üzerine sağ tuşla tıklıyorum. Edit Feature diyorum. Edit Feature dedikten sonra buraya da bir kez tıklayacağım. Fakat tıklamak için seçim yapmıyor. Klavyeden kontrol tuşunu basılı tutarak yaparsanız bunu oraya da bir kez tıklayabilirsiniz. Bu bir milimetreyi oraya da uygulayacaktır. Görüldüğü gibi kontrol tuşunu bıraktığımda oranın yuvarlatıldığını görebilirsiniz. Ve OK'ye bastım. Bacaklarımızdan gövdeye bağlanacak olan parçasını tasarlamış olduk.